on yedi liradan başlıyor.
Ramazan ayı öncesi hurma fiyatları artışa geçti. Kilosu yüz yirmi liraya kadar dayandı. İftar sofrasının vazgeçilmezi hurmalara el değmiyor. Kilosu doksan liradan iki yüz liraya kadar değişiyor. Alacak mıyız hurma?
Alamayız şu anda.
Ramazan'ın göz bebeği hurmadaki fiyat artışı geçtiğimiz yıla göre on ila on beş lira arasında değişiyor. Kudüs hurması geçtiğimiz yıl seksen dokuz liraydı. Bu sene tezgahta yüz liradan yerini aldı. Yine aynı şekilde Medine hurması yüz liradan yüz yirmi liraya kadar çıktı.
Millet geçen sene gelip de iki üç kilo alırken bu sene yarım kilo. Yarım kiloya düşüyor. Mesela bir kilo.
Ve şeker, onun da kilosu on yedi liraya kadar çıktı.
on yedi lira dedi, şaşırdım. on yedi liraya şeker mi olur dedim. Abi dedi piyasa böyle dedi, pahalı alıyoruz, pahalı satıyoruz dedi.
Haliyle iftar sofrasında tatlı sevenler de kara kara düşünmeye başladı.
Baklavayı severim. Her zaman gibi. Hafif olarak da şekerpare tarzı Kemalpaşa.
Geçtiğimiz yıl bir kilogramlık şeker dokuz liradan satılıyordu ancak bu yıl o bir kilogramlık şeker on yedi liraya kadar dayandı. Esnaf şeker çuvalının dokuz yüz liraya kadar ulaşmasının sebebi olarak stokçuları işaret ediyor.
Adam tabii aldığı zaman tır üzerinden alıyor. dört yüz tane bir tırdır. Onların on beş tır altı tır parasına göre alıyor, kapatıyor. Diğer taraftan birer tane birer tane satmaya başlıyor. O orada bekliyor. Fiyat artışı olduğu zaman onu çıkartıyor.